Bakıyoruz innellezine derken y harfi geliyor. Harfi met. Sebebi metten herhangi bir şey yok. Meddi tabi oluyor. Keferu derken yine meddi tabi. Hükmü ra kalın. Çünkü ötreli, ötreli ve fethalı olduğunda ra harfi kalın okunuyor. Seveun derken meddi muttasıl. Harfi metten sonra sebebi metten kıvrık hemze geliyor. Meddi muttasıl gerçekleşiyor. Hükmü vacip. 4 elif miktarı uzatıyoruz. Bakıyoruz tenvinden sonra ayın harfi gelmiş. İzhar. İzhar neydi? Ayırmak. Burada düz okuyoruz. Sevaun aleyhim şeklinde. Bakıyoruz hemen eenzer derken ihfa var. Sakin nundan sonra ihfa harflerinden zel gelmiş. Hükmü ra kalın. Kendi sakin, kendinden önceki harfin harekesi fetha. Em lem tunzir diye baktığımızda nun harfinden sonra yine ihfa harfi var. Burada kendinden önceki harfin harekesi esre olduğu için hükmü ra'yı ince okuyorum. Hüm la derken burada yine meddi tabi. Harfi met var ve sebebi metten herhangi bir şey yok. Yu'minun derken yine meddi tabi ve meddi arız üzere bitiriyorum.